Şimdi ben şöyle bir arama motoruna yazdım. Yorgunluk deyince en çok ne aramış insanlar diye, insanımız diye. Yorgunluk için hangi vitamin? Yorgun uyanmak için hangi takviye? Sürekli halsizlik ve yorgunluk için hangi bölüme doktora gitmeliyim? Şimdi bunları sormuşlar hocam. En çok
Haklılar. Haklılar ama dikkat ederseniz hep yorgunluk için hangi vitamin?
Evet, takviye.
Eğer, ya örnek vereyim mesela, çok basit bir örnek verelim. Eğer yorgunluğunuzun sebebi stresse, huzursuzluksa huzur vitaminine ihtiyacınız var.
Evet.
Yani istediğiniz kadar B, A, C, D, E, K neyse vitamini yükleyin, 5 para etmez. Çünkü huzurunuz yoksa, uykunuz bozuksa, ruhsal olarak çökünseniz bu ruhsal vitaminler ayrı bir grup. O ruhsal vitaminler. Ama gerçekten de D vitamininiz eksikse, B12 vitamininiz eksikse, magnezyumunuz eksikse, koenziminiz eksikse yorgun hissedersiniz kendinizi. Bütün bunlar sağlamdır ama metabolizmanız arızalıysa, yani tiroid beziniz tembelse, böbrek üstü beziniz iyi çalışmıyorsa, yani kimyasından bahsettiniz ya, o orada çok önemli hormonal yapılanmalar ya da böbrek üstü tiroid beziniz iyi çalışıyor da kalbiniz iyi pompalamıyorsa kalp yetmezliğiniz var.
Hı hı. Evet.
Karaciğeriniz iyi temizlik yapmıyorsa karaciğer yetmezliğiniz var. Böbreğiniz yeteri kadar toksinleri süzmüyorsa böbrek yetmezliğiniz var. Yine yorgun hissedersiniz. Dolayısıyla yorgunken kime gideceğim sorusunun cevabı bizi izleyenlere ben söyleyeyim. Önce aile hekimlerine gitsinler. Aile hekimleri onların nereye gideceğine karar verir. Ya da bir iç hastalıkları uzmanına gitsinler. İç hastalıkları uzmanı onlara ya kendisi bizzat yardımcı olur ya da ilgili alana doğru onları yönlendirir. Ben yorgunum diye ben 3 ay 4 ay gezip Parkinson'un farkına varamayan insanlarla da karşılaşıyorum.
Öyle mi?
Parkinson'un tedavisini sadece nörolog yapabilir. Nörolog ona vereceği bir Parkinson'a yol açan kimyasal bozukluğu düzeltebilecek bir ilaçla o kişi o yorgunluğundan tamamen kurtulabilirdi. Dolayısıyla yorgunluk meselesi eğer daha önce bahsettiğim fibromiyaljide olduğu gibi eğer bir pimpon topu gibi doktor doktor gezmek istemiyorsanız gideceğiniz ilk yer bir aile hekimi ya da bir iç hastalıkları uzmanı olması lazım.
Evet. Hı hı.
İç hastalıkları uzmanı sizi inceledi, böbrek üstü bezi yetmezliği bulduğu zaman sizi bir böbrek üstü bezi yetmezliği konusunda uzmanlaşmış detaylı inceleme yapma yeteneği olan dal doktoruna gönderir. Bu arada tıbbi uzmanlaşmanın aslında getirdiği bir sorun bu aynı zamanda. Çünkü yorgunum diye yazdığınız zaman hipotiroidi de çıkar karşınıza, tiroid yetmezliği. Kendinize bir endokrin uzmanından Randevu almış olarak bulabilirsiniz. Ama endokrin uzmanı sizde bir şey yok der, gönderebilir. Oysa belki de demiriniz eksik. Demir eksikliği kansızlığına bağlı yorgunsunuz ya da B12'niz, folik asitiniz eksik.
İyi bir tahlil ve doğru tahliller.
Yani burada analiz yeteneği olan, insanı ruh ve bedenden müşekkel, şekillenmiş, ruh ve beden bütünlüğü içinde inceleyen bir bütüncül sağlık yaklaşımına ihtiyaç var.
O da var. Değil mi?
İşte analitik düşünmek iyi bir şey ama bütüncül yaklaşmak arkasından çok daha iyi bir şey. Eğer analiz, sentez işini becerebilirseniz çok daha kolay sonuca gidebilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Bana göre yorgunlukların, özellikle 50 yaş üstü yorgunlukların %70'inden fazlası ruhsal yorgunluk.
Öyle mi diyorsun?
Özellikle günümüz şartlarında Medda Hanım, yorgunluk şikayetinin bir numaralı nedeni çökkünlük. Yorgunluk şikayetinin bir numaralı nedeni endişe, belirsizlik. Belirsizlik kadar ruhu yoran, kaygıya, endişeye sevk eden bir şey yok.
Değil mi?
Bakın biraz önce ne konuştuk? Hala siz bana ne olacak, nereye gidecek, pandemi bitti bitecek mi, endemi haline dönüşecek mi, aşı ne olacak? Bir sürü kafamızda olmaması gereken, 3 yıl 5 yıl önce aklımızın kenarından dahi geçmeyen sorular var. Dolayısıyla burada siz eğer bir ruhsal yorgunlukla yüzleşmeyi bir tarafa bırakıp o kişiyi siz bir takım çakma vitaminlerle, çöp desteklerle, bitkisel bilmem haplarla, çöplerle düzeltmeye kalkarsanız daha da yorarsınız. Hatta üstelik bir de karaciğerle böbreğini de o otla çöple daha da perişan eder, daha da yorgun hale getirebilirsiniz.
Onlar da yorulur değil mi?